Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. D N R'dan Seraph of the End on dört, on beş ve on altıncı ciltle Shaman King birinci cildi sipariş ettim. Kitaplar çok kaliteli bir şekilde geldi. Hiçbir sorun yoktu. Açıkçası Shaman King hakkında hiçbir fikrim yok. Hiç bakmadan aldım. Ben de okuduğumda anlayacağım nasıl olduğunu. Kitaplara bir göz atalım. Videonun sonuna geldik. İsterseniz abone olup like atabilirsiniz. Bir de görüşlerinizi belirtmek açısından yorum bırakırsanız güzel olur. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.